Yine hızlı X P kasmak için günlük görevleri bitirin. Haftalık görevlerin hepsini tamamlayın. Ayrıca teknik direktör ve oyuncu görevlerini de tamamlayın. Böylelikle şu an bunların hepsini bitirirseniz beşinci levele gelmiş olursunuz erkenden. Bu premium olayını aslında hemen de almanıza gerek yok. Sezonda ilerlemeye devam edin. on beşinci levele geldiğinizde de alabilirsiniz. Aldığınızda geriye dönük ilk levelden itibaren olan premium ödülleri de alabileceksiniz. Yani kaybedeceğiniz hiçbir şey olmaz. Acele etmenize gerek yok. beş yüz K'nızı biriktirip sakin bir şekilde alabilirsiniz veya F P ile de alabilirsiniz. Bu yeni özellikte sevdiğim bir şey mesela yirminci levele geldiğimizde on bin X P'lik bir sezon puanı veriyor. Bu da bizi doğrudan otuzuncu levele atıyor. Oyunun bu dönemlerinde ekstra oyunu oynamadan hızlıca level atlamak gayet iyi bir seçenek. Herkesin aklına şu takılabilir. Premium'u mu alacağım yoksa ücretsizi mi? İkisinden birini mi seçiyoruz? Hayır, ikisini aynı anda alabiliyorsunuz. Yani bir levelde iki tane ödül kazanmış olacaksınız. Aklınıza takılan bir şey olursa yorumlardan yazabilirsiniz veya D M'den bana ulaşabilirsiniz. Bu tarz videolar için beni takip etmeyi unutmayın. Teşekkürler.